Biz on bir yıl boyunca nice tuzaklarla karşılaştık. Nice kirli senaryoya, nice sabotajlara maruz kaldık. Darbe senaryoları ürettiler. Başarısız oldular. Partimizi kapatmak istediler. Sonuç alamadılar. Provokasyon yaptılar. Hatta cinayetler işlediler. Netice elde edemediler. Ekonomiyi sarsmak istediler. Yine başarısız oldular. İşte şu anda da aynısını yapmaya çalışıyorlar. Biz, biz ancak rükuda eğiliriz.
Uh, I'm glad that uh, I personally and the American people have a chance to reciprocate uh, the wonderful hospitality that was extended to me when I visited Turkey in April.
Nisan ayında Türkiye'deyken bana göstermiş olduğunuz inanılmaz misafirperverlik.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. Bin yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz. Ülkemizi hedeflerinden vazgeçiremeyeceksiniz. Bugün de vesayetin son kalıntılarıyla, paralel örgütüyle, bölücü terör örgütüyle, Suriye üzerinden özellikle ülkemizi köşeye sıkıştırabileceklerini sanan yedi düveliyle, siyasi kriz, hiç olmadı bir ekonomik kriz beklentisiyle yanıp tutuşan kifayetsiz muhterisleriyle, ülkemizin, milletimizin karşısında kim varsa hepsine birden hodri meydan diyoruz. Çünkü biz la galibe illallah emrine boyun eğmiş, galip olanın sadece Allah olduğuna tüm kalbiyle inanmış insanlarız. Bizim inancımızda Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Abazası, Romanı, Boşnağı böyle bir ayrım var mı? Biz yaratılanı yaradandan ötürü sevdik. Bizim birliğimizin, beraberliğimizin altında yatan zaten ilke bu. Ama onlar bunu yapamazlar. Biz Hakkari'ye havalimanı yapıyoruz. Adam gidiyor havalimanını vuruyor ya. Iğdır'a yapıyoruz. Aynı. Kars, Ağrı. Hiçbir ayrım yok. Bu hizmetlerin hepsini buralara götürdük. İşte ben şimdi buradan açıkça meydan okuyorum. Bütün bu terör örgütleri, elinizden geleni ardınıza koymayın. Çünkü bize göre sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Evet, Rabbimin izni ve yardımıyla milletimizle birlik olarak bu mücadeleyi başarıya ulaştıracağız.
Biz Türkiye'de merkez siyaset yaptık. Ve halkımızın tamamını kucakladık. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla hepsini kucakladık. Ama bakın şu anda ben Fransa'da Romanların buradan ihraç edildiğini, kovulduğunu görüyorum. Demokrasi bu mu? Fransa'da şu anda kişisel inanç özgürlüklerine örneğin saygının olmadığını görüyorum. İnanç özgürlüğü bu mu? Türkiye'yi bu noktalarda yargılama gayreti içerisine girenler önce kendilerine bir baksınlar. Kendilerini önce bir değerlendirsinler. Ondan sonra da bizi yargılasınlar. Yüzde on barajını indirmek veya indirmemek demokrasiyle ilintili bir konu değildir. Şu anda Avrupa'da yüzde sekiz barajı da var. Yüzde yedi barajı da var. Olabilir. Bizden önce tek başına iktidarların olduğu dönemde Türkiye'nin çıtası hep yükselmiş, koalisyon hükümetlerinin olduğu dönemlerde de hep gerileme dönemi başlamıştır. Biz şu anda bir yükselişin içerisindeyiz. Ülkemize yeni sıkıntılar yaşatmak istemiyoruz. Ve yeri geldiği zaman eğer bu barajın biraz düşürülmesi gerekirse ha, onu da yine halkımızla müzakeresini yaparız. Ama onu size soracak değiliz. Onu halkımızla müzakeresini yaparız. Halkımızla da kararını veririz. Halkımız bize indirin diyorsa indiririz. Halkımız bize böyle devam edin diyorsa böyle devam ederiz. Kararını verecek olan yetmiş dört milyonluk Türkiye'dir.
Uh, well past our, our, our closing time. I, I'm in, Mister Prime Minister, uh, we, I, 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 with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Uh, well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
The, but, but I'm gonna hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesiniz.
So,
Siz konuşturmuyorsunuz. yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
let me um, turn this over to our, to our host.
It is easier for me.
Uh, Prime Minister, do, do uh,
Ladies.